Bu resme baktığınızda karşınızda ne görüyorsunuz? Sadece bir çember mi? Sadece bir güneş mi? Ya da sadece bir deniz mi? Oysa bu resim bütünüyle tek bir parça. Karanlık olan gece tarafını bilinçaltımız düşünelim. Aydınlık olan gündüz tarafını da bilincimiz düşünelim. Bilinç uyur. Bilinçaltı asla uyumaz. Mantık tarafımız bilincimizdir. Duygu bölümü ise bilinçaltımızdır. Düşünerek yapılan her şey ve kısa vadede olan hafıza bölümü bilincimizdir. Bilinç dışı, farkında olmadan ve uzun vadede kayıtlı kalan her bilgi hafıza tarafında, yani bilinçaltı tarafımızdadır. Beynimizi tamamen bir bilgisayar olarak düşünürsek eğer, bilinç bilgisayarsa bilinçaltı da bilgisayar programıdır. Bu resimde ise karanlık tarafımız, yani bilinçaltımızda bizim şu ana kadar görmediğimiz, şu ana kadar fark etmediğimiz korku, endişe, terk edilme, aldatma, değersizlik, umursamazlık, sevilmeme, layık görülmeme, duygu, düşünce ve bütün hisler bilinçaltı tarafımızdadır. Bilinçli tarafımız da yemek yapmamıza, su içmemize, araba kullanmamızı sağlar. Bilinçaltı bedenimizi korur, kollar, tehditlere karşı savunur ve bedenimizi hayatta tutar. Olumsuzdan asla anlamaz ve sorgulamaz ve asla şakayı kabul etmez. Gün içerisinde söylemiş olduğunuz her olumsuz söz, ben bunu yapamam. Bilinçaltı bunu asla sorgulamaz. Asla bu olumsuz demez. Sizin söylemiş olduğunuz her şeyi olumlu olarak kabul eder. Kendi içinde, kendi bünyesinde bunu sindirir ve hayatınıza da o söylediğiniz sözlere göre çoğu şeyi size çeker. Bilinçaltı hayal ve imgelemedir. Eğer biz bilinçaltımızda olan Duygularımızı, düşüncelerimizi, hayallerimizi ve isteklerimizi kontrol edip, onları fark edip, onları olumluya çevirirsek eğer, hayatımızda da birçok olumlu her duygu bize gelecektir. Sevgi istiyorsak eğer, önce kendimizi sevmeliyiz. Değer görmek istiyorsak eğer, önce kendimize değer vermeliyiz. Mucize bekliyorsak eğer, önce kendimize mucize olarak bakmalıyız. Siz varsanız yarınlarınız var. Siz kendinizi seviyorsanız hayat var. Siz kendinize değer veriyorsanız sevgi var. Ve sen varsan hayatın daha güzel olacak. Kendini sev ve koşulsuz sev. Sorgulamadan, şikayet etmeden, beğenmemezlik yapmadan. Çünkü sen kendini seversen eğer, çevrenden daha çok sana sevgi gelecek. Buna inan. İçinde olan güç, koşulsuz sevgi sende var. Bu sevgiyi önce kendine ver, daha sonra çevrene yay. Sen varsan yarınların olacak.